Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Rüyalarınızın gizemlerle dolu dünyasına ışık tutmayı seçiyorum. Merdivenle ilgili rüyalar, yaşamdaki ilerleme ya da gerileme ile ilgilidir. Bilinçaltımızdaki yükselen ve alçalan yanlarımızdır. Basamaklar korku, başarısız veya başarılı olma ya da meydan okuma duygularının sembolleri olabilir. Basamakların nerede bulunduğu da önemlidir. Bir yer altına veya bodruma iniyorsanız bir zihninizin bilinçaltı kısımlarına giriyor olabilirsiniz. Orada gördükleriniz bilinçaltınızın derinliklerini yansıtıyor demektir. Kaç basamak adım attığınız, başarınız için kalan süre veya ilerlemenizle ilgili de sembolik bir ifade olabilir. Rüyada merdivenlerde yukarı çıkma, yaşamınızda olumlu gelişmelere, kazancınızın artmasına, kariyerde yükselmeye, hedefinize yaklaşmaya işaret ederken, merdivenlerden inmek de tam tersine işlerinizin yolunda gitmeyeceği bir sürece, parasal sıkıntılara ya da can sıkıcı olaylara işaret ediyor olabilir. Merdivenler dinlerde, tarihsel kısa hikayelerde binlerce yıldır oldukça sembolik bir nesnedir. Rüyanızdaki merdiven sembolü mevcut hayatınızla ilgili yansıyan mesajlar içerir. Yaşamınızdaki hedefinizi de ifade edebilir. Merdivenle ilgili detaylar ise bu hedefinizle ilgili hamlenin ya da kişinin durumunu ifade ediyor olabilir. Yeni bir kariyer, bilinçli bir değişim veya uzun vadede ilerleme yaşamak isteyen birisi rüyasında merdiven sembolünü görebilir. Bununla birlikte merdivenle ilgili görülen gelişmelere bağlı olarak anlam değişebiliyor. Daha geniş çaplı düşünülerek merdiven rüyasının analizi yapılmalıdır. Rüyada yürüyen merdivene bindiğini görmek, işlerinizin kolaylıkla yoluna gireceğine ve hayatınızda olumlu gelişmeler yaşanacağına işarettir. Rüyadaki merdiven sembolü ile ilgili yorumlarım bu kadar. Merdiven sembolü ile ilgili yorumu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Ayrıca diğer rüya yorumlarım ve kanalımdaki diğer videolarla ilgili bildirimleri alabilmek ve kanalıma destek olmak için abone olmayı unutmayın.